Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben bebek, bakı, bebek bakıcısı olacağım.
Evet, benim kızım bugün bebek bakıcısı olacak. Bebeğimiz yatıyor. Ne kadar da tatlıymış. Adı ne?
Adı Alice.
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 Merhaba Alice. Evet, Alice'imiz çok güzelmiş.
Evet. Şimdi onu parka götürelim.
Evet, hadi parka götürelim bakalım.
Ben buraya götüreceğim.
Ay ne güzel bebekleri varmış burada. Arkadaşları mı Alice'in?
Evet.
O, aa, Alice düştü.
Geldik.
Alice düştü. Ne yapıyorsun?
Yemek. Ben çorba yapıyorum.
Neden Alice düştü? Alice düştü ya, ağlıyordur, ağzına emzik mi versen? Sen nasıl bir bakıcısın?
İçecek olsun diye.
Ama sen ağlarken senin ağzına yemek mi tıkıyorlar? <laughs> Ama bebek ağlıyordur.
Hayır.
Hadi kucağına al onu, sakinleştir. Ay sen çok kötü bir bakıcısın. Ben sana çocuğumu emanet etmezdim. Hayır. Bebeğin emziğini falan ver ağzına.
Vereceğim.
Bebek hala ağlıyor. Ben sesini duyabiliyorum.
Şimdi.
Emziğini ver. Na muayene et, evet. Bebeği bir muayene et bakalım. Ağzına burnuna bak.
Ah, hayır, kafasına. Kafası açık.
Ha, şimdi de doktor mu oluyorsun? Ters takıyorsun gözlüğü ama.
<laughs>
<laughs> Gözlük de düşüyor zaten, olmuyor sana. Bebeği acil bir muayene mi etsek? Evet, bebek düştü.
Bu tane arada bak, geldi düştü.
Evet, yere düştü. Ablan şu an onu muayene ediyor. Bakalım. Kafası mı acıdı?
Bak, burada acıdı.
İnanmıyorum. Kafası acımış. Hemen kafasını muayene etmemiz lazım. Kulaklarına falan da bak.
Kulakları acıdı.
Gözlerinin içine bak. Hasar almış mı? İnanmıyorum.
Wow.
Ama o dişlere bakıyorsun şu an. Sen nasıl bir doktorsun? Sen nasıl muayene ediyorsun? Kafasına vuruyorsun bebeğin. İnanmıyorum sana.
Ay ben dedim. Vurmuyorum.
Söyleyeyim, kimse sana bebeğini emanet etmesin bence.
<laughs>
<laughs> Çok kötü, inanmıyorum. O gözlük bebeğin değil.
Bebeğim.
Bebeği birazcık sakinleştirdin mi? Emzini bile vermemişsin ağzına.
Amca oldu şimdi verdi. Ben verdim.
Kavga mı? <laughs>
<laughs> Gözlerini
Ay yavrucak, yazık sana.
kapattı.
Ay, inanmıyorum, kafasına iğne batırıyorsunuz. Siz nasıl bir doktorsunuz?
Poposuna, poposuna, poposuna.
Ay, hiç acıması da yok.
Acımıyor.
Sizi şikayet edeceğim doktor bey.
Ne?
Sizi şikayet edeceğim. Bu yaptığınız hiç doğru bir davranış değil.
Şimdi evet.
Evet, sen ne yapıyorsun şimdi? Bebeği yatırıyorsun.
Ay hayır. Burada da burada acıyor. Ya da bebeğimiz olmasın.
Neden hemen istifa mı ettin bebek bakıcılığından? İnanmıyorum. Kedi bakıcılığına geçti şimdi de.
<laughs>
Kediyi ayağında mı sallayacaksın?
Evet.
Bebeği sallamamıştın.
Bebeği karşımı sağlayacak.
Bebeği sen orada bıraktın geldin, yazık.
Alice. Alice.
Alice gitti artık.
O Alice değil, bu Alice.
Bunun adı da mı Alice?
Evet.
Kaç tane Alice bebeğin var senin?
O bebek değil, bu bebek.
Anne! Anne!
Bu bebek değil, bu kedi. Evet.
Bu da, bu da dua etti. Bak. Bu da bir dua etti.
Hı.
Bura bu.
Şimdi yemek yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun şu an kediye?
Yani anne makyaj yapıyorum.
Yanağına makyaj mı yapıyorsun? Doktor setleriyle, öyle mi?
Öyle. Doktor dedi değil, makyaj.
Allah Allah.
Bu makyaj.
Sizin hayal gücünüz ne kadar genişmiş böyle. <laughs>
Ay ben de.
Evet, sen de yapıyorsun.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yarın görüşmek üzere. Abone olmayı, unutmayın.
Anne.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.